Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin, ezilir yanar içim. Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay, la la lay lay la la lay lay, la la lay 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 lay. Lay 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 lay, la la lay lay la la lay lay, la la lay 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 lay.
Ülkemiz bize çocuklarımızın emaneti, biliyoruz. Bu yüzden onu korumak için var gücümüzle çalışıyoruz. Gelin hep birlikte ülkemize sahip çıkalım, çevremize iyi bakalım. Türkiye Çevre Haftası kutlu olsun.
Bir başkadır benim memleketim.
Türkiye Cumhuriyeti Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı.